CATIA eğitim setine hoş geldiniz. İsmim Haluk Tatar. solidworks kullanıcıları iyi tanır beni. SolidWorks'te on beş yıldır eğitim videoları çekiyoruz. Ee, sıra CATIA'ya geldi. CATIA'yı daha önceden bir iki sene önce, üç sene önce bir video çek-, seti çekmiştik ama, e, şimdi çekeceğimiz set kadar kapsamlı olmadı. Bu eğitim seti içerisinde sizin hiçbir C A D programı bilmediğini varsayacağız. Aynen solidworks eğitim setindeki gibi. Ee, sizler sıfırdan başlayarak CATIA'da parça tasarımı, montaj vesaire hepsini öğreneceksiniz. E, elinizdeki CATIA'nın ben benim kullandığım V beş R yirmi, e, versiyonu. Sizin kullanacağınız muhtemelen on dokuz ya da yirmidir. Ama çok bir fark yok arayüzde, merak etmeyin ki, e, bu videonun çekildiği dönemde Haziran iki bin on bir diyoruz biz buna. E, V altı geldi ve CATIA V altı geldi. E, tabii şu an denemeleri yapılıyor falan. E, V altı setinde çekeceğiz. CATIA V altı seti de ayrıca olacak. E, bu gördüğünüz arayüz CATIA'nın ilk açıldığındaki boş arayüzü. Herhangi, herhangi bir şeyi basmadım. E, başka C A D programı kullananlar varsa CATIA'nın dosya geçiş mantalitesine pek aşina olmayabilirler. CATIA'da bu sıfır arayüzden bir şeye girmek istiyorsanız New'a basmanız gerekiyor. Bu New dokümanda da size bir sürü soru soruyor. E, işin kötüsü bunu da alfabetik dizmişler. Biraz saçma olmuş ama kullanım sıranıza göre dizmemişler. Burada önemli olan mesela yeni bir parça tasarlayacaksınız. Onu seçip OK demek. Ondan sonra parçaya save etmesi için bir isim vermek. E, burada çeşitli opsiyonlar var. Bunların hepsini göreceğiz. OK dediğiniz zaman karşınıza böyle bir arayüz geliyor. Bu CATIA'nın tasarım arayüzü. Parça tasarım arayüzü. Parça tasarım arayüzünün aşağısında gördüğünüz şu kısım save, print, işte rotate'ler, pan'lar, zoom in, zoom out'lar bütün, e, CATIA modüllerinin içerisinde sabit. Yani demek istediğim şey, şuraya start'a gelirseniz aşağı doğru işte infrastructure, mechanical design, mechanical design mesela mekanik tasarım demek, parça tasarım, montaj, sketch, kaynak, kalıplama, e, profiller, teknik resim falan filan gidiyor aşağı doğru ve bunlar farkındaysanız imalat, machining, tornapısı, frezesi, yüzeyi vesairesi, machining simulation, N C hepsi burada var. Ama bunların hangisine girerseniz girin, mesela part design'a veya assembly'e buradan geçeyim. Şu alt taraf hep sabit. Değişen neresi biliyor musunuz? Ekranın sağ tarafı, şu an mouse'un gezdiği şu sağ tarafta değişiklik oluyor. Bu sağ taraftaki değişikliği size göstereyim. Gidip de şimdi özellikle sadece sağa odaklanın. Gelip de part'ı seçtiğim zaman ve okeylediğim zaman part'a yönelik komutlar geliyor buraya. Ve bu part'a yönelik komutlar içerisinde yapacağınız işlem, eğer sketch ile ilgili bir şey yapacaksınız, yani iki boyutlu bir tasarım yapacaksınız, ona basıp onun açılan komutlarından tasarıma gitmek. Bunların hepsini göreceğiz. Ee, sadece şu an arayüzü tanıyoruz. İlk video olduğu için biraz uzun tuttum ama bundan sonraki videolar daha kısa olacak. Başlamadan önce garantiye almak istediğim bir şey var. Tools Options'a gelin. Sizi şöyle bir arayüz karşılayacak. İlk sefer açıldığında biraz ağır açılabilir.
Bu arayüzde çok fazla bir şeyle oynamamanızı istiyorum lütfen. Ee, seçeneklerden, şuradaki seçeneklerden arayüz tarzını değiştirebilirsiniz ama şimdilik onlarla oynamayın. Bu seçeneklerden yüzde yüz garanti etmenizi istediğim şey, emin olmanızı istediğim şey bu general'lar içerisinden birincisi otoma, no automatic backup'ı ben seçeceğim. Ee, bu nedir biliyor musunuz? Ee, sistemin otomatik olarak kaydetmemesini sağlıyor. Yani ne demek istiyorum? Çizdiğiniz her şey şurada gördüğünüz süre içerisinde otuz dakikada bir kaydedilir. Şimdi gerçekten tasarım yaparken bu güzel bir şey. Niye? Bir fabrikadasınız, bir Ar Ge'desiniz, bir şey tasarlıyorsunuz ve veriyi kaybetmek istemiyorsunuz. Bir araç ön tasarımı vesaire. Ama eğitim sırasında bunlar bilgisayarınızı yavaşlatacak. Eğer bilgisayarınız çok iyi değilse RAM'den ve hard disk'ten doğal olarak yiyecektir otomatik kayıt. Onun dışında gördüğünüz gibi bir sürü sekmeler var. Yanda da alttan da gidiyor gibi. Ve bunların içerisinde de aşağı doğru işte display görüntü sekmeleri, uyumluluk modu, bu CATIA V dört ile alakalı bu. Bunlardan units önemli. Units'e gelin. Sizin kurduğunuz e, inç olabilir, milimetre veya burası pound vesaire olabilir. Units'te mutlaka milimetre ve kilogram olduğuna emin olun. Çünkü bütün kurs boyunca milimetre ve kilogram ölçülerini kullanacağız. Peki, giriş videosu bu kadar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.